Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün barış çiçeklerimizi saksıya sığmaz hale getirecek ve bir dalda iki tane çiçek açtıracak bir karışımdan bahsedeceğiz. Bu karışımı ayda bir kez çiçeklerinize ve barış çiçeğinize verdiğiniz sürece sizlere bol bol tomurcuk verir sevgili arkadaşlar. Ve dediğim gibi bir dalda iki tane çiçek açmasını sağlar. Yani demem o ki bol bol çiçek açtıran bir karışım olacak. Ayrıca barış çiçeklerimizin uçlarındaki kararmaları da giderecek. Barış çiçeğimizi hem bol yavru verdirecek sevgili arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. Bir sürü yavrumuz var. Bunları dilersek çoğaltabiliriz. Ayrıca barış çiçeklerimizi budayın arkadaşlar. Budamak da barış çiçeğimizin hem bol tomurcuk hem de bol yavru vermesini sağlıyor. Kendini yeniliyor. Çiçeklerimin gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Tomurcuklarımız o kadar çok coştu ki çiçeğim maşallah. Tomurcukları bile göremiyoruz. Şöyle 2 3 bunlar da açmış halleri. Yine dipten de geliyor arkadaşlar tomurcuklarımız. Biliyorsunuz ki bu çiçek dipten başlayarak tomurcuğunu veriyor. Sonrasında böyle yukarı doğru uzuyor. Evet, şimdi karışımımıza geçelim videomuzu fazla uzatmadan. Öncelikle barış çiçeğinizi böyle pencere önünde, balkon kenarında gün ışığı ve güneş almasını sağlayın ama evin içerisinde dursun sevgili arkadaşlar. Barış çiçeğini susuz bırakmayın. Barış çiçeğini susuz bıraktığınız zaman uçlarında kurumalar oluşuyor. Yaprakları buruşuyor. Kırış kırış oluyor arkadaşlar. Yani böyle canlı durmuyor. O yüzden çiçeğimizin mutlaka az az da olsa her gün suya ihtiyacı var. Onun dışında sizlere ayda bir kez önerebileceğim bir vitamin var demiştim. Ben bunu her ay çiçeğime veriyorum. Bununla ilgili birçok videom var. En son yine bir ay önce vermiştim. Pirinç suyu arkadaşlar. Pirinç suyunu barış çiçeklerinizden eksik etmeyiniz. Bir avuç ya da bir bardak pirinci sıcak su ile ıslatın. Soğuduktan sonra pirinci içerisinden alın. Pirincin nişastalı suyunu ayda bir kez bir bardak olmak üzere barış çiçeğimizin toprağına dökün. Gerçekten açmayan barış çiçeklerini pıtır pıtır açtırıyor. Çiçeğimizi daha gür bir hale getiriyor, coşturuyor yani. Hem de bol bol yavru ve çiçek açmasını sağlıyor. Uçlarındaki kararmaları da gideriyor sevgili arkadaşlarım. Mutlaka deneyin, ayda bir kez pirinç suyu. Evet, videomu fazla uzatmayacağım sevgili arkadaşlar. Sonra bana sitem ediyorsunuz. Bunu deneyin. Barış çiçekleriniz pıtır pıtır çiçek açsın. Sağlıcakla kalın.